Bu oyuna söylüyoruz. Eski hesabımda ben bu oyuna çok da bu hesapta her şey gitti ya. Bu hesap olacak olur.
Ben de kanka bacaklarım yamuldu. Kanka dilenci pozisyonunda oturuyorum şu an. Ha, düzeldi.
Allah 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 Allah. Nine. 0 mı?
Geliyorum kardeşim, arkandayım. Her zaman arkandayım.
11 kemik kırdım.
O sen
Öyle bir düştüm ki.
Güney kanka suya geldim.
Ben de suya geldim. Su su su.
Suyun kenarındayım ben.
Sucuk.
Kanka benim 40 bin param olmuş.
Of of 30 kemik.
Kanka ben diğer map'e geçiyorum.
Diğer map kaç TL?
25 bin.
Tamam ben de geliyorum.
Kanka benim 17 bin kaldı.
Benim çok az kaldı benim.
Kanka firework açtım.
Ben de açtım. Sen neredesin?
Üf. Firework attı beni. Uy, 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 uy.
Ben buradaki deliğe girdim. Hiçbir şey de kıramadım ha. Delik hiçbir işe yaramadı.
Ben 22 kırdım. Kanka firework bayağı iyiymiş. Attı beni.
Bayağı iyi.
Tuttu beni kafamdan tuttu. Fırlattı karşıya. Karşı yakaya gittim.
Allah.
Oh.
Oha.
Kafamı çarptım.
O. Lan ben buzlu yerlere çarptım gittim. Videoyu izle, benim nereye gittiğimi görürsün.
Kanka şu an ben ağaçta asılı kaldım. Ağaçta böyle biyottaki kafam kopmuş gibi duruyorum.
Ben 84 kemik kırdım. Arda bir firework'ü bastım. Karlı bölgeye geçtim. Şu anda 80, 95 kemik.
Oy sen ne yapıyorsun reis ya?
5000. Oh. Arda firework'ü bir bastım. Oyunun en son bölgesine attı beni.
Evet arkadaşlar Güney coştu.
Beni coşturmayın.
Ben de bir şeyler yapıyorum işte 33 kemik, 40 kemik. Kanka şu an var ya o kadar jimnastik yapıyorum şu an bildiğin jimnastik gibi.
2 kemik. 62 kemik. Ben 62 tane kırdım, bir de beyin kanamam geldi bana.
İyiymiş.
Şimdi en kötüsünü. En kötüsü bu bak. Şu göze tıklayıp atlasana be.
Abi onu ben hiç yapma onu. Gözüm kanıyor. Aa, of kafam gitti. O göze tıklamayın. Arkadaşlar siz olun, göze tıklamayın.
Göze geldim.
Beyniniz uçar.
Ben gücü seviyorum abi. Çok gerçek yapıyor.
Kanka gerçekçi oluyor da. Kanka gerçekte buradan düşsen zaten direkt Tahtalı Köy. Direkt Sırat Köprüsü kanka.
Ama böyle çok az geldi. Az geliyor 14. Az da gelmedi ha.
Arkadaşlar bir sonraki videoda eğer abone olursanız Podi'yi getireceğiz. Gelirse tabii, bilmiyorum. Gelir mi Güney?
Kimse abone olmuyormuş.
Kanka izleyen var mıdır ki?
Var. Ya hadi 60 kemik olsun.
Oh.
Evet arkadaşlar Podi'yi çağıracağız.
Kanka.
Podi oyunda. 4 çılgıstan Podi de 4.
Ona da abone olmayı unutmayın.
Podi bizi sattı. Podi bizi sattı. Dislike atın Podi oyunda. 4 çılgıstan gitti. Bizi sattı.
Ben diğer haritaya gidiyorum. Bay bay.
Bir dakika ben de geleceğim. Bir dakika. Tamam ben de geliyorum.
Tamam.
Ben de geliyorum. Ben de, anne ben de geliyorum. Anne ben de. Anne ben de geleyim mi?
Yok gelme evladım, sen evde kal abinle.
Benim abim yok ki.
Kanka 1100 kemik kırdım.
Bir kemik kırdım.
Uf, sen ne yapıyorsun?
Reymen ne yaptın?
Kanka kemik kalmadı güneyde şu an.
Kanka da güneyde şu an.
Kanka senin kemiğin var mı daha? Kaldı mı kemik? Ben ağaçta takılı kaldım.
Evet evet.
Şu an düştüm ağaçtan. Kaya çarptım, evet. Çok kötü oldu ya böyle.
Şimdi de 100 kemik kırdım. 101 kemik kırdım şimdi de. Ben biraz coşuyorum sanki.
Kanka 101 mi oynadı?
Ben biraz coşuyorum.
Kanka kaburgam kırıldı. Oh. Kanka kaburgam, kafatasım. Hayır kırıldı. Of. Oh oh. Kanka bacağım ters döndü, havaya asıldı.
Şu anda bu bölgedeki en azım 62.
He?
Bu bölgede yaptığım en az 62.
Kanka benim bu bölgede en az yaptığım 100.
Nasıl? Ne?
En fazla 216 yaptım az önce. 216 ne oldu biliyor musun? Firework'e bastım. Fırlattı beni, sonra kayanın üzerine kafa üstü düştüm.
Arda ne? Benim en azım 21 oldu ya. Ama o zaman atlayamadım. Bir de keşke şurada, bir de keşke anca play yazısı gelmese.
Kanka düşerken W'ye bas, daha hızlı gidiyorsun. Benim taktiğim o, düş.
Ben basıyorum. Oh, çok rahatladım.
Kanka aynı yere düştük. Ben senin üstündeydim.
Diğer harita kaç TL? Diğer harita kaç TL?
Kanka bilmiyorum, sen bak, üşendim şu an.
Üşendiğim için sana soruyorum.
Kanka ben de üşendim, bakma işte. Uf, oha.
Kafalar karışık. Kafalar karışık.
250 kemik, 250 kemik rekor.
Arda ne yap?
Kanka üst üste 4 kere kafamı kayaya vurdum.
Şanssızlar. Ya da şanslı. Şimdi çok süper bir atlayış yapacağım.
Evet, Yaşar, Yaşar yerini aldı.
Oyuncumuz mükemmel.
Yaşar mükemmel bir atlayış. Yaşar mükemmel bir atlayış.
Beyin şeyleri geldi ama bende yok olmadığı için çok olmadı ya. Ya beyin şeyi geldi de.
Kanka sana, kanka sende yok ki. Nasıl geldi?
Evet, bende gelmediği için yok dedim. La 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 çiçek.
Her bir like Güney Bey'in.
Ya ağaca niye çarpıyorsun ya? Kör.
Ben de çarptım. Kanka süper kahraman duruşu yaptı. Süper kahramanlar böyle uçarken yere inip böyle duruş yaparlar ya havalı. Ondan oldu düşünce.
Hangi özür dilerim, videodan çıkmayın.
Ne oldu, ne dedin?
Düşünce dedi ya, ben de dedim ki hangi düşünce?
Duymadım ben. Evet arkadaşlar, bu espriyi gördükten sonra videodan çıkabilirsiniz. Çıkarsanız çıkın. Kanka 31 kemiğim kırıldı.
Benim de ağaca çarpma, ağaca çarpma.
Arkadaşlar siz beni görmüyorsunuz. Muhtemelen Güney beni görmüyorlar. Oynadığım şeyi. Arkadaşlar ben Güney'den daha kötü düşüyorum.
Arkadaşlar kapı çaldı. Kapı hırsız oldu.
Arkadaşlar siz Güney'in esprilerine bakmayın. Kendisi espri çılgınlığında. Kafam bacağıma çarptı.
Kafan yok ki nasıl çarpıyor?
He, sana çekmişim işte kanka.
Ben şu an de bilgisayar çekiyorum şu anda. Hani bilgisayar çekiyorum, bilgisayar çekiyorum hani.
Çok komik, evet çok komik.
Ya ben de şu Kaya Spor'u tutuyorum. Tuttum bak Kaya'yı gördün mü?
Arkadaşlar Güney'in esprinden sonra çıkarsanız valla ben izleyen olsam ben çıkarım şu an videodan. Ne biçim espri?
Ay tuz da koyayım değil mi? Al, çok tuzsuz olmuş doğru.
Git ya.
<laughs> Nereye gideyim?
Evine.
Ve tam kafadan zula. Kayaya çarpıyorum 5-6 kemik kırıyorum. Ağaca çarpıyorum 19-20 kemik kırıyorum.
Kanka ben kayaya çarpıyorum. 40 kemik kırılıyor bir kayaya çarptığımda.
Ben de bazen 100, 200, bazen 300, bazen 400. 500, 600,
Bazen 500, bazen 600.
bazen 1000, bazen ilk. Şimdi ben bir şey deneyeceğim. Evet. Yaşar. Yaşar oyuncumuz. Yaşar.
Yaşar.
Atla.
Mükemmel bir atlayış. Kanka o kadar firework açtım. 12 kemiğim kırıldı. Ne anladım ben bu işten?
Ben de dart bastım. Kaç kemiğim kırılacak? Bir dakika. 54 kemiğim kırıldı. Bru. Bru mu?
Breh Mahmut. Brüh.
Bre Mahmut ne Arda?
<laughs> Breh Mahmut.
Bre Mahmut'u göre buraya yeni kelime.
O.
Bre
Kanka kendim uydurdum Bre Mahmut'u.
Ben uçuyorum.
Oh.
Oha oha. Firebird attım. Arda.
Arda abi neredesin? Kanka sen Pepe izliyor musun?
Ne izliyorum?
Cici Bebe yiyor musun? Cici Bebe.
Cici Bebe adamdır.
<laughs> Harbi çok, kanka tadı çok güzel.
<laughs> Evet ya. Keşke bebek olsam da full cici bebe yesem.
Kanka ben bebekken full cici bebe yiyordum kahvaltıda.
Ben hala yiyorum. O. Ne?
Ben de yiyorum bakkaldan cici bebe alıp yemece.
Biraz Game Pass'lere bakalım. Bakalım ve alamayalım. Evet.
Bakalım ve alamayalım.
Biraz daha bakalım ve alamayalım. Şimdi shop'a gidelim. Shop'ta bakalım ne? Cepte shop'ta.
Arkadaşlar benim biraz sorunları var galiba. Garip sesler çıkartıyor.
Şimdi helyum balonunu alıyorum. Bir de upgrade.
Çıkıp. Of. Kanka kafam yamuldu.
Hemen helyum balonunu kullanamıyorum. Shift'e bastım ben. İy, çok kötü oldu bu. Ay.
Ay ay ay. Ay.
Orada helyum balonu nasıl kullanılıyor?
Kanka shift'e basıyorsun.
Bastım. Kullanamadım.
Kanka sana gıcık olmuş herhalde.
Helyum. Hadi helyum, helyum. Aha bastım tamam. Ben çok hiçbir işe yaramıyor ki bu. Ama abi 1000 metre çıkmış olabilirim. Evet. 1000 metreden düşüyorum. Anne video çekiyorum. Aa, çok acıklandı biz de tabii ki de. Ta gittim 1000 metreden düştüm. Arda da abartmıyorum. 1000 metreden düştüm ve 17 kemiğim kırıldı. Ama 26 bin para aldım. Beleş beleş her yer beleş. Şimdi Arda arkadaşlar Arda eldenin bazen konuşma hisleri gidebiliyor.
Bak yine 1000 metreden düş. Bak hatta 1100, hatta 1200 metreden düşüyorsun. Bak 1200, bak 1260 metreden düşüyorsun. Kötü düşersin döverim.
Geldim işte dostum.
Hadi bak şu karlara kafayı göm ya.
Kanka
Bir o
Russian follow. Mama celek.
dünya
Ama dele, ama dele, ama dele.
kemik kırdım.
Ama dele, ama dele.
103 kemik. 103 kemik, 103 kemik.
I'm a sister, I'm the baba celeko ak ama dele, ama dele.
Ben şu bir özellik... Ay change bastım yanlışlıkla.
Ama dele, ama dele, ama dele, ama dele.
Bu arada Arda kaçıncı bölgedesin?
4.
Götünü ört. Hepsini bir yerleştir. Anla. Aa gel. Aa çok çok iyiymiş. Çok iyiymiş evet.
Kanka. Kanka Nirvana'ya çıktım. Yardım et.
Nirvana, Nirvana, na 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 na.
Çok
Sen benim ben 1260 metrelere çıktım.
kanka o az benim için.
Kaça çıktın?
Kanka az önce 3000'e çıktım helyum balonuna.
Ben 10'a çıktım. Ama o askerde.
Ha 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 çok komik ha.
Bile kabul ediyor. Esprilerim çok komik. Bu espri çok komik. Hadi. Evet. Everest Dağı'ndaki maymun.
Kanka. Kanka. Hadi ne zaman sonu yapıyoruz? Hadi sonu yapalım. Ama ilk önce şu
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu video bence çok iyiydi. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdi videoyu kapıyorum. Hepinize güzel dondurmalar.